Karşıladım ben onu. Orada TRT kameralarının önünde evinin anahtarını attı bana. Kendisi o akşam eve gelemeyecek ya. O akşam onun evinde kalmıştık. Bir de Seul'dan getirdiği bir tişörtü bana hediye etmişti ertesi günü. Çok, çok güzel bir şeyler yapmışlar. Çok. Helal olsun. Naim'den önce tertiplediğimiz, Bulgarlara karşı tertiplediğimiz yürüyüşlerden hatıralar. Birinci Bulgarlara karşı tertiplediğimiz yürüyüşten bu kızım, tutan kızım burada diyor ki İngilizce, "Türk doğdum, Türk öleceğim." Bulgarlara karşı protesto yürüyüşünde kızım. Kaçırdıktan sonra ilk dönüşü Avustralya'ya. Burada bu arkadaşlar konsolos görevlileri, bu ben, bu Naim, bu da konsolos görevlisi. Havaalanında tekrar Türkiye'ye dönerken Naim. Bu arkadaş işte Bulgaristanlı Avustralya kaçırılmasına yardımcı eden olanlardan birisi. Bu ben. Bu da İlyas Şükrüoğlu, güreşçi, o da iltica etmişti Naim'den sonra Türkiye'ye Bulgaristan'dan. Bu da güreşçi arkadaşlar. Bu da ben. Bu gene benim evimde. Bursa Beşikçiler'de beni ziyaret ettikleri zaman. Yürüyüşlerinden birisi Bulgar konsolosluğunun önünde protesto yürüyüşü yapılan konuşmalar. Orada da Allah razı olsun Sydney'deki Türk toplumu, bilhassa ülkücü güreşçi arkadaşlar bunlar da. Güreşçi arkadaşlar. Bu da ben, bu da oğlum. Bu da Naim'in küçük kardeşi. Şimdi biliyorsunuz, Bulgaristan'daki olaylar 84'te başladı. Naim Süleymanoğlu da 85 senesi Melbourne'da geliyor yarışmalara. Tabii bizim haberimiz yok. Sonradan bir arkadaş bana aradı. Dedi, "Sen biliyor musun?" dedi, "Bulgar takımında bir Türk çocuğu var" dedi. Ben tabii duyunca sevindim. Hemen işimi gücümü bıraktım. Zaten kendi işim benim. Gittim, onu buldum orada. Fakat o zaman da teklif ettik ona, iltica etmek istiyorsa yardımcı olabiliriz diye. Fakat yaşı da tutmuyordu. Ve oraya onu Türk isminden getirmişlerdi Bulgarlar. Bizim olay çıkaracağımızı biliyorlar. Bak, o Türktü, Türk İsmini değiştirmediğimize göre demek biz zorla isim değiştirmiyoruz falan gibilerde orada propaganda için Türk isminden getirdiler. Ama bir ara Bulgar sporcularla sohbet ederken falan müsabakalardan sonra onun antrenörü bana Naim'in ismini niye değiştirmediklerini söyledi. Sizin olaya çıkacağınızı biliyorlar ama bir daha sefere değiştirecekler falan. Tabii ben de Naim'e anlattım. Bak böyle böyle Naim dedi, acemi tabii dedi, ben ismin büyük adamım, ben kimse benim ismimi değiştiremez, attı tuttu. Ondan sonra ve en son dedi ki bana, Rasim abi ben dedi iltica edersem anneme, babama, kardeşlerime zarar verirler. Düşüneyim dedi. Hemen reddetmedi. Son gün artık kusura bakma dedi. Ben dönüyorum. Tabii biz üzüldük. Bizim için fırsattı. Bulgaristan'daki olaylar için fırsattı daha doğrusu. Bütün dünyaya anlatması bakımından. Sonra aradan geçti 1,5 sene. Ben şahsen, çünkü Bulgarlar beni tanımış oldu artık sık sık gittiğim için. Onların kaldığı otele şüphelenmeye başladılar. Bunlar ben şahsen bir daha onu oraya getireceklerini sanmıyordum. Ama geçti aradan 1,5-2 sene sonra gene aynı arkadaş gene aradı beni. Hadi dedi, gözün aydın, senin adamın gene gelmiş dedi. Tabii ki <laughs> sevindim ben. Gene işimi gücümü bırakıp gene gittim onu. Akşamleyin bu sefer karanlık kaparken bir arkadaşla gittik, Bulgaristanlı arkadaşlar. O takımda bir de Bulgaristanlı Pomak sporcu vardı. Pomaklardan. Ona çağırttırıyoruz Naim'i ki hani Bulgarlar beni görmesin gene geldiğimi otele diye. Ona çağırttırdık. Naim'e tekrar sordum. Bak dedim, geçen sefer üzüldük. Sen dönünce dedim eğer niyetin var mı yok mu? Uğraştırma bizi. Yok dedi abi, benim dedi öyle bir niyetim yok dedi. Ben biraz bozuldum tabii. Dedim tamam arkadaş, sen dedim madem Türk olsan senin bize yalvarman lazım. Sen dedim ben şüpheleniyorum artık. Senin bize yalvarman lazım da biz sana yalvarıyoruz. Arkadaş dedim yürü gidelim, bunun ne hali varsa görsün. Sonra tamam tamam dur sinirlenme dedi. Seni denedim dedi. Şimdi o da haklıdı. Neden biliyorsun? Şivem bozuk. Senelerce İngilizce, başka diller konuşa konuşa şivem ne Bulgaristan şivesine benziyor ne Türkiye şivesine. Bu sefer de o kendi kendine diyor acaba bu Bulgar ajanı da hani ağzımı mı yokluyor gibilerde o da kendi. Ama Bulgaristan'da ilk döndüğünde gidip soruşturmuş beni. Köyümü bulmuş. Onu biz niyetimiz otelden kaçırmaktı. Fakat son günü aramızdan birisi ihbar etmiş Bulgarlara. Demiş dikkat edin bugün Naim'i kaçıracaklar.
Ve tabii bunlar müsabakalar için bütün takımlar toplanıyorlar yeme içmeye. Öyle bir lokantaya gittik. Ben girdim içeri. Orada Naim dedi ki ben dedi artık dedi burada oldu oldu. Sabah uçak çekiliyor. Dedi otelde odama varınca beni takip ediyorlar ajanlar dedi. Burada oldu oldu şimdi olmadı olmadı. Ondan sonra yanımızda başka bir Bulgaristanlı çocuk daha vardı. Bekir isminde. Bekir dedi ben dedi gidip arabayı alıyorum dedi. Biz de diğer sporculara da lafa tutuyoruz, Bulgar sporculara. Naim de dedi, Bekir dedi arabayı getiriyorum ben, beyaz araba station restoranın önünde. Kapı açık bekleyeceğim seni. Naim de dedi arkadaşlarına beni görmesin Bulgar antrenörler falan dedi. Gidip bir sigara içeceğim ben dedi. Yuttular bunlar. Naim çıktı. Çocuk bekliyor orada, gidiş o gidiş. Fakat daha önce biz ülkücü arkadaşlarla şöyle planlamıştık. Biz kaçıracağız, çıkaracağız oradan. Onlara teslim edeceğiz. Çünkü Bulgarlar benim evimi, adresimi hepsini biliyorlardı. İyi ki öyle bir karar varmışık. Daha hemen kimi kaçırdığını hemen biliyorlardı. Televizyonlarda beni arıyorlardı. Bulgarlar ya onu vurabilirlerdi elimizdeki ya da silah zorundan kaçırabilirlerdi. İyi ki iyi karar vermişik. Ondan sonra birkaç araba değiştirip ülkücü arkadaşlar da kaldı. İşte 3 gün Özal devreye girinceye kadar onlar sakladılar. Ben bir daha Naim'i hiç görmedim. Çünkü beni hep takip ediyorlardı. Gidemezdim onun olduğu yere. Hatta adres vermek istedim onlar. Dedim ben bilmek istemiyorum falan. Çünkü dinliyorlar telefonu. Bulgar'ı da dinliyor, Avustralya istihbaratı da. Şimdi desem adres neresi desem benden önce onlar varacak oraya. Ben şimdi 85'e kadar hiç bilmiyordum onu. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Türkiye'de bilmiyordu. İşte 85'te öğrenmiş olduk ne olduğunu. Gençler şampiyonu, bilmem ne, Brezilya'da dünya şampiyonu. O zaman öğrendik. Ama etkili olacağını biliyorduk. Çünkü bunu az çok bütün dünya tanıyor. Bulgarlar da yapılanı inkar ediyorlar ya. Biz onu konuşsun diye hani böyle yaptık bu işi. Çünkü kendisi büyük adam olduğu için o ne derse artık Bulgarlar inkar edemedi. Gitti Amerika'da, Birleşmiş Milletler'de konuştu. O zaman Reagan'la konuştu. Anlattı Bulgaristan'da yapılanları. Ondan sonra Bulgarlar artık inkar edemediler. Çünkü tamamen inkar ediyorlardı. Böyle bir şey yok bizde diyor.